Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars'ın yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çankları bir kontrol ettim arkadaşlar. Uzun zamandır gelmeyen bir harita, çok özlediğim haritalardan biri. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu arada daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız da kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Hemen şuradan yatağımızı bir kaplayalım arkadaşlar ve burada genelde sağ tarafa falan giderdik. Ki herif gelecek abi. Aynen, o da geliyor bana doğru. Hızlı bir şekilde biz de ona rushlayalım. Tahtayla kaplamış, o da bizim gibi sanırım. Yok, yün müydü? Arkadaşlar şöyle yukarıdan yol yapıyorum ki. Aa, duymaya başladım. Abi atladı. Öyle mi? Öldüremez, kıramaz.
Ne oluyor lan?
Can az, can az. Tamam, öldürdük. Abi TNT falan alıyorum. Arkadaşlar şimdi güzel. İyi öldürdük ama o herif hemen anında rushlayacak abi, blok falan alıp. Ki yapması en mantıklı şey de o zaten. Ne yapacak herif? Senin keyfini mi bekleyecek ADŞ? Hop atla. Tamam, bir daha attık. Bir daha şey yapamazsın aynen. Abi TNT falan boş ver. Bak şimdi TNT onu uçuracak benim peşimden gelmeye çalışırken. Böyle taktikleri yapmayı severim ama tutmuyor işte. Tok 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 tok. Birbirimize ağız burun giriştik, ölmüş. Çok sağlam rekt attım çünkü abi. Süper. Arkadaşlar işte bu haritalarda böyle. Abi bak şu Ender Chest'lerin yerini de kıştırmayın gülüm be. Heh. Arkadaşlar şimdi buradan... Oh! Etrafa bakıyordum hava level. Tamam abi. Herifle iyi bu ilk kapışması yaptık ama her seferinde öldürdük abi. 3 kere falan kapıştık. Üçünde de ben öldürdüm. Şuradan malzeme alalım direkt ortaya arkadaşlar. Biliyorsunuz soloda ne yapıyoruz? Direkt yan tarafa bitirdikten sonra ortaya yapıştırıyoruz. Hatta şuradan elmasa gideceğim. Önce trap geliştireceğim. Millet birbiriyle uğraşırken şu an... Ne oluyor oğlum? Abi ben şöyle yapmak istiyorum ha. Hadi blok be, yet be. Yetmedi değil mi? Zaten dönecektik, blok yetmedi. Yalnız herkes herkesi kırdı resmen arkadaşlar. Kırdın beni, goddammit kırdın diyorlar şu an birbirlerine.
Yok ya.
İlk oyunum bu arada arkadaşlar, hızlı yol için. Kusura <laughs> bakmayın gerçekten. İlk oyun olunca böyle oluyor abi genelde. Yoppa. Hemen şuradan elmasları alalım. Abi elmasları bloğum da yok. Hemen bir trap falan geliştirip dönmek istiyorum. Arkadaşlar bir tane fırın, trap ve bakalım gerisine ne kalırsa. Abi yavaş kazma trap'i. Lan ne oluyor? Mouse senkronizasyonumu kaybettim resmen. Tekrar blok. Abi tekrar ortaya. Tamam mı? Ondan sonra ortaya inşallah kimse gelmemiştir. Şu an çünkü komşumu iyi bitirdim. Hızlı bitirdim.
Hemen ortaya yapıştırıyorum arkadaşlar ve ondan sonra bakalım kimler bize gelmeye çalışacak. Oyun nereye doğru gidecek? Şu an herhangi bir kimse bizle uğraşmıyor. Burayı tam tur alıyorum. Bu haritayı çok seviyorum arkadaşlar. Eskiden burada çok oynardık. Şu camlar gıcık olsa bile özlemişim abi bu haritayı ya. Eski haritalar can değil midir ha dostlar? Abi şimdi ortaya mutlaka biri gelecek. Biri gelmeden önce ben şu malzemelerimi toplayayım, gideyim obsidiyenimi yapayım. Ondan sonra milletle uğraşmaya başlayalım. Yalnız benim ortadan gelip klasik bloklarım geldiğini, buradakileri toplayıp gittiğimi görünce bizim base'e gelip bizi kırmaya çalışacaklar. Haklı olarak. O yüzden yani o çabalara insanlar girişmeden önce kaplanırsak güzel olur. Fırını geliştireceğim abi bu ikisiyle de. İki taneyle de. Şöyle yani. Allah yanlış oluyordu, tamam. Bir tık daha geliştireyim şu baltayı. Tamam, en azından taş balta olsun. Tamam, şu an gelen giden yok gibi görünüyor. Acil ADŞ'cim açıyorsun ve kaplıyorsun. Sonra millet görmeden tekrar üstünü kapatıyorsun çünkü elmas kazma alıp senin base'ine gelmelerini istemezsin değil mi kardeşim? Aynen. Hoppa süper. <laughs> Bir tane de şimdi kazma alalım. Şöyle bir tane TNT alalım. Aa, TNT niye aldım lan? Lan zırh olacaktı. Ha, gene olabiliyorum. Tamam süper. Zırh ol. Gerisine yine blok. 45 tane blok yetmeyebilir ama arkadaşlar şu an gönlüm rahat bir şekilde gideceğim millete. Burayı bitirdik. Ortadan mı gitsek millete bilmiyorum. Zaten kaç kişi kaldı? What? Abi 1v1 mi kaldık? Nasıl yani? Oğlum daha oyun yeni başlamadı mı lan? Aa! Boşluğa bastım zıplamadı. Aa, burada bir altta bir blok daha mı vardı? Ona düştü kendi kendine muhakkak. Neyse problem yok arkadaşlar. Ben olayın şokunu atlatmaya çalışıyordum zaten. Abi bir TNT daha aldım base'e gelmişken hazır. Biraz daha blok alamadım. Yellow birazdan gel... Aha. Yellow kardeş. Oradan gelmeye çalışıyorsun ha. Sen nasıl hayatta kaldın oğlum bu saate kadar lan? <laughs> Bu kurtlar sofrasında. İşte arkadaşlar bazen güçlü adamlar güçlüleri öldürüyor. Ondan sonra böyle zayıflar kalabiliyor. Gene düştüm ya. Bu sefer de kafam bir yere çarptı yukarıya.
Bu şekilde olmaz ki.
Abi tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok. Allah Allah. Bu sefer de kafam hızlı yol yaparken bir yere çarptı ya. Herifi buradan öldürüp buradan gidip kıracağız abi. Problem yok. Kendime sıkıntı yaratmak istemiyorum. Gel abi, gel abi, gel abi. Altı elmanı yedin. Bombanı yanlış yere attın. Yani daha ne yapabilirsin ki? Demir kılıcı falan da var. Obsidyen bir de bu bana gelse öyle bir şey yapamaz ki. Hop şuraya geçeyim şöyle. Sen orada bekle beni kardeş. Senin base'in bir de bura. Ben seni kırsam intihar etsem sen beni gene öldüremezsin. Hop hayır hayır hayır. Ha ha. Takip edecek, takip edecek, yes. Arkadaşlar buna şimdi bir köprü taktiğimiz yok mu abi?
Tabii.
Buna bir köprü taktiğimiz yok mu abi? Allah.
Hah işte bu. Ulan gözlerim görmezken taktik yaptım ya. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Sandığı açma. Gel buraya. Arkadaşlar canım biraz az ama kendime güveneceğim. Oha direkt taş kılıç koymuş. Sandığı onu aldı. Öldü, öldü, öldü. 3 can. Ah tek vuruş. Arkadaşlar taş kılıç almış herif ya. Tamam abi. Bizim sharpness'ı da geliştirmiş çocuk. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Aslında bomba mı alsaydım ya? Şu an pişman oldum ama. Problem yok. Nema problema. Tamam abi. Süper. Bir de var ya taş kılıçlı sharpness'lı elemanı tahta kılıç, büyüsüz tahta kılıçla öldürüyorduk abi. İyi bir reaksiyon gösterdik orada ama herif burada mı? Burada mı? Burada mı? Abi şöyle bir şey yapıyorum. Şunları at. Muhtemelen ortaya falan gitti. Şey yapalım mı? Base'e dönüp oradan ortaya geçip herifin nerede olduğunu öğrenelim mi yoksa buradan mı ortaya geçelim? Ya ben şu an obsiden olmama çok güveniyorum. Çünkü onda elmas kazma falan filan olduğunu düşünmüyorum. Ha herifi gördüm. Hah bir de elmasına geldi. Bombayı at kardeşim. Hoba. <laughs> Bomba böyle atılıyor kardeşim. Yanlış atıyorsunuz. Bakın. Yanlış. Bomba böyle atılıyor. GG my dude. GG. Herif de GG. O bir de lan sen nasıl ranklısın ya? Bir de ranklıymış sanırım. 5. Emin de değilim ama. Abi 5 kill'le yine kill lideri olduk ve soloda yine çok tatlı bir şekilde kazanmayı bildik. O zaman ikinci partta görüşürüz. İkinci partla devam ediyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu aslında üçüncü part bu ama ikinci partı tabii ki atmayacağım. Arkadaşlar bir girdim salaya. Aa dedim, Badlion Client kozmetikli adam var. Cık, arkadaşlar dedim yani. İnşallah bir şey olmaz falan. Herif direkt geldi beni kırmaya çalıştı abi. Direkt yani. Demek ki harbiden görüyorlarmış arkadaşlar. Direkt çıktım tabii ki. Enteresan. Target atmaya çalışıyor. Direkt aa YouTuber ranklı <laughs> diye geliyor abi. Bu kadar mı tesadüf var? Yani Badlion Client'le girip de o işte kozmetikleri falan gördüğüm elemanların benimle uğraşmadığını hiç görmedim yani. Hep komşum olsun olmasın, haritanın öbür ucu olsun çıkıp bana geliyorlar. <laughs> Bu kadar olur. Arkadaşlar şu yan tarafımızı hemen bitirelim. Çocuk kaplamamış bile. Bu ne cesaret yiğidim ya. Seni tanımak istiyorum. Beni mutlaka ara ya. Arkadaşlar cesarete bakar mısınız? Ne? Ne? Ben sana çapraz vurdum. Ben sana çapraz vurdum. <laughs> Ya yapma kardeşim ya. Hemen blok alacağım arkadaşlar, o geliyor. Yok abi şansa öldürdü de. Allah kılıç attık, Allah'tan kılıç atılabilen bir şey değil. Geri dönmüş zaten. Abi ya bu çok fena vuracak falan bana diye düşünüyor. O da mı düştü, ne yaptı? Bir insan buradan niye döner? Abi bak şimdi. Bu şunu yiyecek ama bak arkadaşlar. İyi izleyin. Yemedi lan, helal olsun.
Kardeş arkaya geçtim ama sen bilirsin yine de. <laughs> Demir kılıç almıştı. Tutmadı mı? Tutmadı. Canım çok az. Arkadaşlar canın çok azken yapacağın taktik şu abi. Burayı kapatacaksın, gel. Gel bakayım. Çünkü bu bir tane vurursa iş sıkıntı. Evet. <laughs> Dediğim gibi. Çünkü bir tek vuruşluk canım vardı. Tamam gidelim öldürelim hemen elemanı. Şunlar ulan ortalığa dağıtıyorum, ondan sonra geri bir ton sıkıntı çekiyorum ya. Kardeş beni çok uğraştırma. Ha ortaya yol yap. Aynen, çünkü seni öldürdükten sonra ortaya gideceğim direkt. Baba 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 baba. Hızlı yol mu yapmaya çalıştı o? Baba. <laughs> Heyecan yaptı bak. Hadi be. Abicim al. Abicim bir bak. <laughs> Herif ne ara atladı hiç anlamadım abi. Tamam. Ya o çocuk bitti de zorluyor arkadaşlar şimdi ya. Gelme yaklaşma bana falan diyor. Aha. Yuh. Ben nasıl sandığı açtım lan buradan? Oğlum o kadar lag yok değil mi? Dur bakayım hemen 10. Bir tane kılıç alalım, zorlamayalım. Arkadaşlar o çocuk ortaya gitmeye çalıştı. İnşallah ortayı toplayıp düşmez abi. Yani ortayı toplayıp düşen de var biliyorsunuz, böyle kovalıyoruz. Ortayı topluyor düşüyor ondan sonra. İnşallah öyle bir şey yaşanmaz. Her zamanki lagı var birazcık Hypixel'in ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onunla yaşamaya alıştık artık. Pinkli hala hayatta. Aslında öldü ama <laughs> ben bundan bahsediyorum. Kesin bir yere düştü. Abi iki seferdir herif beni bala öldürdü. Yani oyun oynamayı bilmediği çok belliydi zaten. Herif beni bala öldürdü. Ortaya gitti. Aa, White öldürdü onu mutlaka. White nerede abi? Bir saniye. Ben ortaya boşuna gezmeyeyim abi. White toplamış belli ki. Blue gel abisi. Bana gitmeye çalışmayacak herhalde. Hah, White'a gidiyor. Abi tamam. Blue White'a yapıştırsın. Ben hiç karışmayacağım. Blue White'ı kırsın. Sonra ben Blue'yu öldüreceğim. Ulan lan. Oğlum ne oluyor lan? Abi ne? Ya şu olaya bak ya. Tam onu öldürdüm, öbürü geldi 4 tane. 2 ben topladım 3 ton. Ne? Burada birini gördüm sanki. Kendi spawn olmamı görmedim değil mi? Öyle bir şey yaşanmadı değil mi? İnşallah öyle bir şey olmamıştır abi. Birini gördüm sanki. 2 3. Tamam abi. 2 3 lan. Heh. Biraz daha blok alıp arkadaşlar White ortalarında topladıklarıyla birlikte şu anda resmen obsidian olacak abi. Herif bildiğin elimizde <laughs> obsidian yaptık abi. <laughs> Neyse. Kendi düşen ağlamaz derler arkadaşlar. O obsidian ortada bizim suçumuz olacağı için biz öldürmemiz gerekecek. Yalnız şuradaki red mi? Red duruyor. Red bizi kırmaya çalışacak abi mutlaka. Mutlaka onu deneyecek. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım ya. İçimden geldi be. Ben de yapayım be. Demir kılıç alayım be. Aha. Red'i öldürdü. Güzel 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 güzel. Abi White'ı eleyelim ya. Obsidian de olmamış zaten. Muhtemelen şey falan aldı. Hani Invis Jump falan filan aldı. Invis Jump Speed. <laughs> Kardeş selam. Adım adş is here my dude.
What's your name? White. Kırılmış abi. White'ı bir bitirelim. Selam, ben de bu sefer demir kılıç aldım ama sen ayrı bir vuruyorsun kardeşim. Hah. Bir tane mi? Lan o kadar sende malzeme vardı. Bir tane mi kaldı ya? Nereye çarçur ettin ya? Herif güzel vuruyordu yalnız ha. Şunu bir ye. 1v1 falan mı kaldı? Abi red'e kesinlikle gitmem lazım. Jump alayım bir tane. Aha biri geldi. İşte bu. Onu da öldürdük de. Niye bu bana geldi? Abi red'i bitirmem lazım diyorum. Sen geliyorsun bak, komşusu falan değilsin değil mi bunun? Bak komşulara karşı ayıp etme. Kırıldık abi biz ya. Komşusu değil de çok yakın. Arkadaşlar önce bunu bitireyim. Red beni kıracak. O konuda şeyiz değil mi? Anlaştık. Kırılacağız o kesin. Diyeceğim, abi ben olsam kırarım yani. Şu an risk alıyorum tamamen. Yani kırılmayı göze alıyorum daha doğrusu diyelim. Riskten ziyade. Yellow geliyor gene.
Nope.
Geliyor gördüm ama. Lan geliyor gördüm ama. Tamam abi. Şuradan. Hala base'in... <laughs> Ne yaptım? O kadar heyecanlandım ki bloğu koyacağım yeri şaşırdım abi. Arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He?
Kırdım. Abi yapma bunlar. Ya bu kadar malzeme be. Yapma be. Volkan yapma ya. Zaten öyle bir attı ki koller kendini. Yapma Volkan ya. O kadar malzeme boşa gitti. Herif geliyor bana. Kırmızının geldiğini şu an hissettim abi. Yok. Abi gelmiyor. Herif bana gelmiyor. Böyle komşun olduktan sonra var ya. Elendi mi? What? Oğlum herif kırılmış mıydı ki Red? Arkadaşlar adam sırf komşulara karşı ayıp olmasın diye intihar etti bence. Ben düşüncem o. Hep biz diyoruz ya komşulara karşı çok ayıp oldu. Herif onu düşünerek bir tık daha yatağımızı kaplayabiliriz. Hatta ortaya gidip şey bulalım ya. Bunun yerini bulup öyle öldürelim. Yellow yani invis falan içip gitmesin. Benim jump'ım vardı bir de değil mi? Aga be. Ha burada mı? Burada mı? Burada mı? Şurada bir isim mi gördüm? Yok. Ben bombayla doldurayım envanterimi de bomba alayım birkaç tane daha. Biraz da altı elma alalım gene. Hop. Tamam harika. Şunları da biriktiriyorum. Niye bilmiyorum ama. Aha geliyor. Hoş geldin yar yüreğime. Hadi güle güle. Güle güle. Ya abicim oradan oraya zıplayamazsın be. Oo, do, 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 do. Ho, do, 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 do. Hadi be. Ah. Ah, çarpmış geliştirmiş insanlar. Biz böyle yatarken hiçbir şey almadık. Şunları al. Oo arkadaşlar şimdi izliyorsunuz. İzleyiyorsunuz. Niye böyle şey gibi konuştuk? Hop hop hop. Tamam. Ha ha. Hayır hayır hayır. Ne ara geldin? Ne ara geldin? Arkadaşlar bir tane şey yapmak için böyle abi kıracak mı herif bizi? Herif bizi kıracak abi. Yapma yapma. Ne ara geldi? Işınlandı resmen. Kırıldık. Hemen rush hemen. Hayır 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 öldüm abi. Öldüm ya. Abi herif çok enteresan vurmuyor mu sizce de?
Çantada keklik bir eleman öldürdü bizi abi. Bilmiyorum. Belki demir kılıç Sharpness'tandır o kadar erimemiz ama zırh olduk muydu emin değilim. GG yazalım abi. Her oyunu kazanacağız diye bir şey yok ama. Şöyle haplayıp bilmiyorum arkadaşlar. Sonunda biraz da şüphelendim. Herifin yanına bile yaklaşamıyorduk ama yorumlarda siz yine yazarsınız nasıl olduğunu. Tebrik ediyoruz tekrar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar ve Allah ve hoşça kalın.